Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde e, kenarını yeni tığladım ve ilk kez kullanacağım bir yazma var. Bu yazma yeni sezon. Özellikle yazma satan sayfaları takip ediyorsanız Instagram'da mutlaka görmüşsünüzdür. Ben de görünce çok beğenmiştim ve bundan birkaç renk kendime aldım. Ee, dediğim gibi kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım oyam için hazırlarken. E, tığlama ile ilgili benim püf noktalarımı öğrenmek isterseniz YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda bütün detaylarımı paylaştığım videomu bulabilirsiniz. E, yazmam bu şekilde. İçerisinde pek çok renk var. Özellikle artan ipleri değerlendirmek için güzel bir e, yazma seçeneği. Ben yazmamın kenarlarını Altın Başak iki numara yeşil ipimle tığladım. Şuradaki yeşil tonunu tutuyordu çünkü. Alırken özellikle içinde yeşil olmasına da dikkat ettim. Çünkü çimenli bir örnek yapmayı planlamıştım alırken de. İçerisinde bulunan birçok renk var ama sadece üç tanesini kullanacağım. E, mor renk için Altın Başak altmış üç numara mor kullanacağım. E, pembe rengim için Altın Başak doksan bir numara kullanacağım buradaki pembe için. Ve sarı tonu için de Leylak marka, bu ipimin markası Leylak. Bakacağım numarasına. E, yedi yüz seksen altı numarayı kullanacağım. Kullandığım tığım da yirmi bir numara bugün. E, farklı bir örnek. E, model denemesi yaparken ortaya çıkan yeni kendi kurduğum örneklerden bir tanesi. İnşallah beğenirsiniz. Hemen başlamak istiyorum. İlmeğimi oluşturuyorum çimenim için. Çimenin yapılışı çok kolay, çok da çabuk giden bir çimeni var. Hemen başlayalım. Tığlamamı yakından da göstereyim size arkadaşlar. Bu şekilde tığlıyorum ben. Biraz daha netleştireyim yakını. Tığ battının altından giriyorum. İpimi sık iğne yaparak burada tutturdum. Bu şekilde. Üzerine bir tane zincir çekiyorum. Örümcek yaparak başlayacağım için örümceğim sonrasında başlangıç noktası burası genişlemesin diye. Küçük bir örümcek yaptım. İki defa tığıma ipimi doluyorum. bir, iki, üç tane boşluk bıraktım. Dördüncünün altından giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Burada bir tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Hepsini birden çıktım. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıktım. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Son yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi sık iğne yaparak düğümlüyorum. Bu birinci. İkinciyi yaptım. Üçüncüyü, dördüncüyü, beşinciyi, altıncıyı. Altı tane sık iğne yaptım. Düzeltiyorum bu şekilde. Geri kalanı için alttaki trabzanımın önünden bir tane sık iğne yaptım. Aşağıya doğru devam ediyorum şimdi. İkinci sık iğnem, üçüncü, Dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinciyi de tığ battının altından yapıyorum. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben. E, çiçek yuvaları e, arasında iki tane yaprak yapacağım. Bir tane çiçek yuvası yapacağım ben. E, siz aradaki kalacak olan yaprak sayısını istediğiniz şekilde arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Tamamen yapacak olan kişinin ya da kullanacak kişinin e, seçimine kalmış. Şimdi bir tane yaprak yaptık. Bu yapraklardan iki tane yapıyorum çiçek yuvaları arasında. Çiçek yuvası çok basit yapılışı var. Yine örümceğimi yaptım. İki defa doladım. Yine bir, iki, üç tane tığ battıda boşluk bıraktım. Dördüncünün altından giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üç kere de. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri dönüyorum. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane sık iğne yaptım. onuncu sık iğneyi de tığ battının altından yapıyorum. Şöyle göstereyim. İki tane yaprak, bir tane de bu şekilde yuva yapıyoruz. İki yaprak bir yuva, bu şekilde devam edeceğiz. Ben hemen biraz arttırayım arkadaşlar e, yuvalarımı. Her renkten birer tane yapacak kadar üç yuva yapacağım. Hemen e, çiçeğin yapılışına geçelim. Hiç görmediğiniz yeni bir çiçek yapılışı. Ben çimenimi biraz arttırdım arkadaşlar. Her renkten bir tane çiçek yapacak şekilde üç tane yuva hazırladım. E, yazmamızın kenarına bir tur bu şekilde dolanıyoruz. Böylece e, çiçek yuvalarımız hazırlandı ve ben ikişer yaprak bıraktım. İsterseniz üç yaprak da bırakabilirsiniz. Şimdi yaptığım zaman çiçeklerini daha iyi anlayacaksınız. E, hemen başlamak istiyorum. Sarı ipimle başlayacağım. E, çiçeklerimi yaparken arkadaşlar şu pipetlerden kullanıyorum ben. E, küçük sütlerin veya küçük meyve sularının yanında bulunan pipetler bunlar. E, hemen başlayalım. İlmeğimi oluşturup başlamak istiyorum. Çok kolay yapılışı ve bence çok da güzel oluyor. İlmeğimi oluşturdum. Geldim. Çiçek yuvası olarak ayırdığım yuvadan sık iğne ile girdim. Oluşan ilmeği pipetimin üstüne geçiriyorum. Biraz genişleteceğim. Bu şekilde. Böyle arkadaşlar altı tane ilmek geçiriyoruz pipetimizin üstüne. İkinciyi geçirdim. Üçüncüyü, dördüncüyü, beşinci, altıncı. altı tane ilmeğimi geçirdikten sonra biraz daha net göstereyim size. Yine yuvadan giriyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Burada ilmeklerimi bırakıyorum arkadaşlar pipetin üstünden. beş tane zincir çektim. Döndüm diğer tarafı. Birinci ilmeğimden girdim. Bir zincir çektim. İkinciden giriyorum. Bir zincir çektim. Üçüncüden giriyorum. Eğer kıvrılmışsa, dönmüşse düzeltin. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı tane daha zincir çektim. Arada dördüncüden giriyorum. Şimdi yapınca göstereceğim. Bir zincir çektim. Diğerinden bir zincir çektim. Diğerinden. Yine bitirirken de buraya bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ve tekrar yeşil yuvamıza sık iğne yaparak zincirimi tutturdum. Bir tane zincir çekiyorum. Oyamın düz yönüne geçiyorum burada. Şöyle göstereyim olan kısmı. altı tane ilmek geçirmiştik. üç tanesi bir tarafta, üç tanesi bir tarafta kalacak şekilde yaptım. Şimdi buradaki beş zincirimin altından sık iğne ile giriyorum düz yöne döndükten sonra. iki tane zincir çektim. Sık iğnemi yaptım. iki tane zincir çektim. Sık iğnemi yaptım. Burada böyle minik minik ikişer zincirle beş tane kirpik yapacağım. beş tane zincirim vardı. beş tane de kirpik bizim işimizi görecek. Yine iki zincir çektim ve en son kirpiğimi yapmış oldum. Şimdi bir ve ikinci ilmeğimin arasında bir tane zincir çekmiştim. Sık iğne ile oradan giriyorum. Yine iki zincir çektim. Yine aynı yerden de sık iğne yaparak iki zincirimi kapattım. Bir sonraki boşluktan giriyorum. Yine sık iğne ile yine iki zincir çektim. Yine aynı boşluktan kapattım. Bu şekilde oldu. Şöyle göstereyim yaptığım kısmı. Şimdi arada altı zincir çekmiştim. altı zincirime sık iğne ile giriyorum. iki tane zincir çektim. Bir defa doluyorum. bir, iki, iki çıktım. Bir defa doluyorum. bir, iki, iki çıktım. Bir defa doluyorum. bir, iki, iki çıktım. Üstüne üç tane zincir çektim. Kendi yuvasından kapattım. Yine iki zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. bir, iki, iki çıktım. Bir defa doluyorum. Yine bir, iki, iki çıktım. Yine aynı şekilde üç tane yan yana trabzan yaptım ve üç zincirle de yuvaya geri dönüyorum. Yine burada iki zincirle başlıyorum. Bir dolayıp bir, iki, iki çıkarak üç tane daha trabzan yapacağım buraya. Yaptıktan sonra da bir, iki, üç zincirle yine aynı yerden bu şekilde sık iğne ile tutturdum. Şimdi burada arkadaşlar önümüzde bir ve ikinci ilmeğimiz var. Aradaki o bir zincirden giriyorum sık iğne yaparak. Üstüne iki zincir çektim. Aynı yerden Tutturdum. Bir sonraki bir zincirimden giriyorum yine sık iğne ile. Yine iki tane zincir çektim ve yine aynı yerden kapattım. Son beş zincirime geliyorum. Sık iğne ile girdim. bir, iki zincir çekip bir tane sık iğne yaparak aynen diğer tarafta yaptığımız gibi buraya da beş kirpik yapıyorum. iki zincir, bir sık iğne. Şu an ikinci kirpiğim oldu. iki zincir, bir sık iğne, üçüncü, iki zincir, bir sık iğne, dördüncü, iki zincir, bir sık iğne, beşinci. Şöyle bir düzelteyim üstünde. En sonda bitirirken yuvaya bir tane daha sık iğne yapıyorum. Üstüne sıkıca zincirimi çektim. Burada ipimi keseceğim. Hemen diğer çiçeklerimi de yapıp ütüleyip size göstermek istiyorum. Bittiği zaman farklı ve güzel bir model oldu. Ben oyamın diğer iki çiçeğini de yaptım arkadaşlar. Bu sıklıkla yapıyorum. Çiçekler çok büyük değil ama çok farklı ve güzel çiçekler. İnşallah beğenmişsinizdir ve denersiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar dileyelim. İnşallah herkes yapar ve güzel günlerde de kullanır. Zor bir model değildi. Yakın plan fotoğraf isteyenler de Instagram'da Oya Hanım sayfamda yakın plan fotoğraflara ulaşabilir. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin.